Günaydın sevgili arkadaşlar. Herkese günaydın. Bugün çok güzel güneşli bir gün. Tam deniz havası diyebileceğim gibi. Umarım bugün denize girmeye cesaret edebilirim. Hani biraz korkuyorum ya ben daha önce boğulma tehlikesi geçirdiğim için. Akşam çok geç yattık. Kavga çıktı. Biraz hani çay bahçesine gittik arkadaşlarımızla. Okey oynadık falan. Yolda kavga vardı. Bayağı bir yolu kapatmışlardı. Polisler falan vardı. Sonra geldik odaya ama tabii çok geç bir saatte. Ben de yeni kalktım. Hadi, kızım daha uyuyor hatta. Biraz bir şeyler atıştırdım. Aç karnıma değilim ama kahvemi yaptım. Yine de kahvemi içiyorum. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Güzel bir gün geçirirsiniz evlatlarınızla, ailenizle. Sağlıklı, mutlu, neşeli bir gün geçirirsiniz inşallah. Aslında bu hafta değil de öbür hafta tatile çıksam daha iyi olacaktı ama arkadaşların zamanları uymadı. Yani daha önceden verdiğimiz için tarihi o konuda bir müdahale yapamadım. Benim evime yeni taşınan kiracının düğünü vardı cumartesi günü. Çok üzüldüm, katılamadım. Evime yeni gelin geliyordu. Neyse artık dönüşte onu telafi edeceğim inşallah. Onlarla buluşacağız. Bugün çay bahçesine gitmek istiyorum. Burada Çift Çınar Çay Bahçesi var. Oraya gitmek istiyorum. Bir hem yürüyüş yapmış olacağım. Çünkü buradan oraya kadar mesafe yarım saati buluyor yürüyüşle. Dün bayağı bir yürüdüm. Yani 4-5 kere gidip geldiğimi düşünün. Bir 2-2,5 saat yürümüşümdür herhalde. Ama yürüyüş iyidir. Ben seviyorum zaten spor yapmayı ama sporu da sadece yürüyüş anlamında seviyorum. Yoksa başka türlü spor yapmıyorum. Kısmet bakalım bugün bize neler getirecek. Akşam size biraz da buranın eğlence hayatını atmak istiyorum. Onu da bu videonun sonuna ilave ederim muhtemelen. O şekilde bir şeyler yapacağız bugün. Tekrar görüşmek dileğiyle. Pırıl pırıl çok güzel bir hava var bugün. Deniz de o kadar temiz ki hiç müsilaj falan da görmedim yani. Kaç gündür buradayız, hiç denk gelmedi. Vallahi bugün tam yüzmek için ideal bir gün.
Nereye gitsem incirler beni buluyor zaten. Çok da seviyorum ben incirleri. Burada da siyah incir miydi bunlar Nursel Hanım? Ha, siyah incir. Ama çok lezzetli valla. Şimdi topluyor bize Nursel Hanım. Afiyetle yiyeceğiz. Nursel Hanım ağacın tepesine çıktı valla. Nursel Hanım bak, incir ağacından düşenden hayır etmezmiş, haberin olsun. Evet, canım doktorum Burhan Bey bizi Erdek'e yemeğe davet etti. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Evet, şimdi balık yiyeceğiz inşallah.
Yok. Şöyle çok mu seviyorsun sen? <laughs> Bu da değil. Yeniyor.
Şunu şöyle çek diyorum, bak şöyle.
Nerede kedi?
Bak, yok yok, tamam hallettim.
Gelmesin.
Keşke biber gözü olsa da gözünü
Ama soğan olursa bir tane olabilir ya. Bir tane olabilir.
Ben birazdan patlayacağım.
Valla o yemeğin üstlerine de Türk kahvesi çok güzel gidiyor gerçekten. Manzara zaten 10 numara 5 yıldız. Harika. Kaç senedir burada oturuyorsunuz?
5.
Bayağı oldu.
Turkcell'den mesaj geldi. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet sevgili arkadaşlar. Bugün Erdek Ocaklar'da bayağı bir hareketli bir gün geçirdik. Erdek'e gittik, işte doktor abimize yemeğe gittik, gezdik, dolaştık. Oldukça güzel bir gündü. Ben size bir şey sormak istiyorum. Bunu yorumlarda cevap verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Sizce bu hastalık biter mi? Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Hayırlı geceler.